Merhaba arkadaşlar, Not 22 ile birlikteyiz. Present Perfect Tense'de gone ve been fiillerinin kullanımları arasındaki farktan bahsedeceğiz arkadaşlar. Gone fiili halen daha belirtilen yerde olma anlamını vurgularken been fiili orada daha önceden bulunmuş olma ve oradan ayrılmış olma anlamını vurgular. Örneğimize bakalım. Ali has gone to the bank. Ali bankaya gitti. Halen daha bankada şu anda kuyrukta bekliyor. Peki Veli has been to the bank. Veli bankaya gitti, bankadaki işini halletti ve oradan ayrıldı. Şu anda Veli evde televizyon karşısında keyif yapıyor arkadaşlar. Bankadaki işini halletti. Peki mesela akşam saat 9'da babayla oğul konuşuyor. Babası ona diyor ki oğlum sen bugün bankaya gidecektin. Gittin mi? Faturaları ödeyecektin vesaire. Oğlu da diyor ki akşam 9'da evde konuşuyorlar. Baba ben bankaya gittim, bankadaki işi hallettim. Peki arkadaşlar hangisini kullanacak? Akşam 9'da evde konuşuyorlar arkadaşlar. Evet baba ben bankaya gittim. I have been to the bank. Bankaya gittim. Akşam 9'da televizyonun karşısında anne baba ve çocuğu arkadaşlar konuşuyor. Babası oğluna soruyor. Bankaya gittim mi? Gittim. İşte bu cümleyi arkadaşlar I have gone'dan kurarsa olmaz. Çünkü gone'dan kurduğunda halen de bankada olması gerekir. Akşam bu cümle bu şekilde ifade edilir. Daha net anlaşılsın diye bir örneğimiz var. Arkadaşlar ben Karabük'teyim, öğrencimle Karabük'te karşılıklı konuşuyoruz. Hocam merak ettim, hiç yurt dışına gittiniz mi? Ben de iki defa gittim diyorum arkadaşlar. Öğrencimin sorusu da benim cevabımda ne üzerinden olacak arkadaşlar? Been üzerine olacak. Hocam gitti mi derken gone üzerine olması gerekmez mi? <clears throat> Arkadaşlar şu olayı dikkate aldığımızda gone üzerinden olamaz. Çünkü şu anda ikimiz de Karabük'teyiz. O zaman öğrencimin sorusu da benim cevabım da been üzerine olacak. Have you ever been abroad? Yes, I've been abroad twice.